Sevgili anne babalar ve hastalarımız, merhabalar. Ben Profesör Doktor Türkan Patıroğlu. Özellikle çocukluk yaş grubunda ortaya çıkan kanserler hakkında e, naçizane biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Yaklaşık olarak yüz kanser hastasının yarım ila yüzde dört nokta altı kadarı, yani dört buçuğu arasında değişen e, oranda çocuk hasta olduğunu görmekteyiz. E, Türkiye'de de kanser vakaları ne yazık ki çocukluk yaş grubunda giderek artış göstermektedir. En sık karşılaştığımız kanser tipi halkımızın genellikle e, kan kanseri olarak bildiği, bizlerin lösemi dediği hastalıktır. Ve tabii çok değişik e, şekillerde karşımıza çıkan lösemi tipleri var. Ama büyük çoğunluğunu yaklaşık kan, çocukluk yaş grubunda görülen e, tüm kanser vakalarının üçte bir kadarını lösemiler teşkil etmektedir. Dünyada daha sonra ikinci sırada beyin tümörleri, üçüncü sırada lenf kanserleri görülmekte. Türkiye'de yaklaşık her yıl iki bin beş yüz ila üç bin çocukta yeni kanser tanısı konmaktadır toplamda. Ve ülkemizin gelişmişlik düzeyi arttıkça da kanser vakaları daha üst sıralara doğru hastalıklar arasında yerini almakta ve ölüm nedenleri arasında da ilk dört sıra içinde yer almakta. Sağlık Bakanlığımızın iki bin on iki ile iki bin on altı yılları arasındaki kayıtlarından edinebildiğim, elde edebildiğim verilere dayanarak bunu söylüyorum. En sık hemen hemen yüzde otuzun üzerinde yine lösemiler ilk sırayı alıyor. Daha sonra beyin tümörleri ve daha sonra da lenf kanseri diye bildiğimiz lenfoma diye adlandırdığımız hastalıklar ilk üç sırayı oluşturmakta. Daha sonra da diğerleri, özellikle bebeklik yaş grubunda karşımıza çıkan rabdomiyosarkomlar ve nöroblastom diye adlandırdığımız böbrek üstü bezinden kaynaklanan çoğunluğu hastalıklar dikkati çekmektedir. Bir kez bir kanser tanısı almış ve kanserden tedavi görmüş, iyileşmiş olan bir çocuğun başka bir kansere yakalanma ihtimali de vardır. Biz buna ikincil kanser oluşumu diyoruz ki bu bir kanserin atlatılmasından en erken iki veya beş yıl sonra, hatta bazen yirmi yıla kadar, otuz otuz dört yıla kadar uzadığı da gösterilmiştir. Peki bütün bunları söyledikten sonra acaba bir çocukta kanser meydana geldiği zaman tedavi edilebilir mi? Kanser tedavi edilebilen bir hastalık mı? Günümüzde evet, kanser artık tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Batı dünyasında neredeyse yüz kanser vakasının sekseni e, hastalığı yenebilmektedir. Ülkemizde ise yüz kanser vakasından altmış beşinin ortalama iyileştiği saptanmıştır. Bu çocuklar için de böyledir. O nedenle günümüzde kanser tedavi edilebilen hastalıklardan biridir diye düşünüyoruz. Hastaya daha tanı koyduğumuz anda Eğer erken tanı almış ise tedavinin daha başarılı olacağını bilmekteyiz. Ama tanıda ne kadar gecikilirse tedavide o kadar gecikecektir ve başarı şansı buna bağlı olarak da azalacaktır. Sadece erişkin hastalığı değildir kanserler. Çocuklarda da kanser vakaları giderek artmaktadır. Ama tedavi şansı da artmaktadır. Bunu biliyoruz. Ee, yaşam süresini bu tedavideki ilerlemelerle e, ve e, yaşam kalitesini artırmamız mümkündür. Ama bir hastalığın tedavisinden ziyade hastalığın oluşmamasını sağlamak, yani koruyucu sağlık hizmetleri çok daha önemlidir.